Ya sen başına ne iş açılacak farkında mısın?
Evet. 5-6 sene temiz yatarım var.
Başkomiserle konuştum. İfaden daha veri tabanına düşmemiş. Geri çekeceksin, bürokrasiyi ben çözeceğim. Dursun ifadesini verip imzalayacak. Azil çıkmazsa ben de tutuklatırım kendimi diyor.
Hiçbir şey yapamaz o. Dursun'u da al git. Avukat. Benim savunulmaya ihtiyacım yok.
Azil sen beni duymuyor musun? Ya kendin söyledin, en az 5-6 sene yatarın var. O da her şey istediğimiz gibi gelişirse.
E tamam. Ne var ki bunda? Her şeyin sorumlusu ben değil miyim zaten?
Doğru olanı yaptın diye kendini cezalandırma. Hata yapan Dursun. Ya senin bir hayatın var. Denizin üstünde olmayınca darlanıyorum diye hayıflanırken kendini dört duvar arasına nasıl kapatırsın?
Zaten çok fena yanıyordu içim. Ben de sevdiklerim için kendimi yaktım. Ne var bunda?
Her şey ne kadar köşeli sana. Siyah, beyaz, doğru, yanlış.
Sana değil mi? Bak ben senin hayatına girdim. O güzel kalbini kırdım. Aklını karıştırdım. Sen benim cezamı kesecektin zaten. Ama bak, devlet veriyor cezamı. İşime gelir.
Ne yaptıysam taammüden. Ben kendimi açtım sana. Dün gece, ondan önceki, önceki. Bunların hepsi gerçek.
Bu sabah da gerçek.
Duymuyorsun beni.
Demek ki senin ağzın benim kulağıma uymuyor. Ben çoktan azlettim kendimi. Sen de azlet beni.
Ben sana korkak demiştim. Haksızlık etmişim. Aksine başıbozuk cesareti var sende. Bir insan bu kadar kolay vazgeçebiliyorsa kendinden,
Devamını söylesene. Bu gece uyuyamam yoksa.
o da sana dert olsun. Yarın savcı gelecek ifaden için. Orada görüşürüz.
Ne söyleyecektin bana? Söyleyemediği şey neydi? Güneş.
Artık düşün Azil Kaptan. Zamanın bol.
Azil, uyan. Azil uyan. Bırakmam seni burada. Bırakmam. Bırakmam.